Merhaba arkadaşlar, mitoz bölünmenin özelliklerinin birinci bölümüyle karşınızdayız. 1. Mitoz bölünme bütün canlılarda görülür. Amip, öglena, paramecium'dan tutun da papatya, aslan, insana kadar tüm canlılar mitoz geçirirler. 2N kromozomlu vücut hücrelerinde görülür. Öğretmenim 2N ne demek, birazcık açabilir misin? Tabii ki çocuğum. Şimdi bir tane hücre çizelim. Evet, çiftler halinde bulunuyorsa 2N'dir. Burada 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücre varken peki 1, 2, 3, bir tane de kare çizelim 4. Burada da N eşittir 4 kromozomlu. Birinci çizdiğim hücre 2N kromozomluyken ikinci çizdiğim hücre N kromozoma sahiptir. Bir hücreden iki hücre oluşur. Kromozom sayısı sabit kalır. Mitoz bölünme sonucu hücre sayısı artarken kromozom sayısı sabit kalacaktır. İnsanlarda çizgili kas, gözdeki retina, sinir, olgunlaşmış alyuvar ve üreme hücreleri mitoz geçirmezler. Bir hücrenin geçirdiği mitoz bölünme aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruların doğru cevaplarını karşısındaki boşluklara yazınız. Hücrenin kromozom sayısı kaçtır? Evet, kromozom sayımız kaç? 16. Hücre kaç kere mitoz geçirmiştir? 1, 2, 3. Bölünme sonunda oluşan hücre sayısı kaçtır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanedir. Bölünme sonundaki kromozom sayımız kaçtır? 16. B etkinliğimiz. Aşağıdaki şekilde X hücresinin mitoz bölünmesi sonucu oluşan Y ve Z hücreleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Mitoz bölünme olabilmesi için kromozom sayımızın sabit kalması gerekir ve tüm hücreler 2N kromozom sayısına sahiptir. 1. X, Y ve Z hücrelerinin kromozom sayıları eşittir. Doğru. X hücresinin bölünmesi sonucunda 6 yeni yanlış 1, 2, 3, 4 tane hücre oluşmuştur. Y hücresinin kromozom sayısı N'dir. Yanlış. 2N'dir. Hücre sayısı zamanla başlangıçtaki hücre sayısının 4 katına ulaşmıştır. Başlangıçta bir tane hücrem varken daha sonra 4 tane hücrem oluşmuş, 4 katına ulaşmıştır. Doğru. X hücresi eşey hücresidir. Yanlış. Mitoz vücut hücrelerinde görülür. C etkinliğimiz. Aşağıdaki tabloda kromozom sayıları verilen bazı canlıların geçirdikleri mitoz sayıları verilmiştir. Buna göre tabloyu dolduralım. X hücresinin kromozom sayısı 16 ise oluşan hücrelerin kromozom sayısı 16'dır. Çünkü mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez. Oluşan hücre sayısını bizler 2 üzeri n formülünden buluruz. N hücrenin geçirdiği mitoz sayısıdır.
X hücresi 2 tane mitoz geçirdiğinden 2 üzeri 2, 4 hücre oluşacaktır. Y hücresi 1 mitoz geçirdiğinden 2 üzeri 1, 2 hücresi oluşacaktır. Z hücresi 4 mitoz geçirdiğinden 2 üzeri 4, 16 hücreye, Z hücresi ise 2 üzeri 3'ten 8 tane hücreye sahip olacaktır. Kromozom sayılarını kopyala yapıştır yapacağız. Çünkü değişmez. 10, 46, 16. 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin kromozomları geometrik şekillerle gösterilecektir. Bu hücre artı artı 2 mitoz bölünme geçirecek. Buna göre bu hücre için aşağıdaki şekillerden hangileri doğrudur? Hücremizi tekrar tanımlayalım. 2n eşittir 4 olacak ve 2 mitoz geçirecek. Birinci şeklimiz n eşittir 4 hücre olduğundan birinci şeklimiz bu tanıma uygun değildir. İkinci şeklimiz çiftler halinde bulunduğundan 2n eşittir 4 tane kromozoma sahip, 1, 2 mitoz geçirmiş ve sonradan oluşan mitoz hücreler de kromozom sayısını koruduğundan ikinci şeklimiz bizim aradığımız hücredir. Üçüncü şeklimize bakarsak 2n eşittir 4 tane, 1, 2 tane mitozumuz var. Ancak en son oluşan hücreler n eşittir 2, yani 2n eşittir 4'ten n eşittir 2 kromozom sayısı yarıya inmiş. O halde yanlış. Dördüncü şeklimize bakarsak 2, 4, 6, 8, 2n eşittir 8 tane kromozomumuz var. 2 tane mitoz geçirmiş ancak kromozom sayısından dolayı bu şekil aradığımız hücreye, bu şekil hücreye ait değil. Cevabımız yalnız 2 Adana olacak. Devam ediyoruz. 2n eşittir 16 kromozomlu bir canlının vücut hücresi her 20 dakikada bir bölünmektedir. Buna göre 1 saat boyunca bölünen bu hücre için çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Şimdi 1 saat ne diyoruz? 60 dakika. O halde 0, 20, 40, 60 her 20 dakikada bölündüğü için 1, 2, 3 tane mitoz geçirecektir bu hücre. O halde birinci şeklimize bakalım. 1, 2, 3 mitoz geçirmiş ve kromozom sayısı sabit olduğundan birinci şeklimiz doğrudur. İkinci şeklimiz otomatikman yanlış diye işaretliyorum. Kromozom sayısı sabit kalır. Üçüncü şeklimiz hücre sayısı. Oluşan hücre sayısını biz 2 üzeri n formülünden buluyorduk. Kaç mitoz geçirmiş? 3 mitoz, 1, 2, 3 mitoz geçirdiğinden 2 üzeri 3'ten 8 hücre oluşacak ve doğrudur. Dördüncü öncülümüz tuzak. Bu adam 3 tane mitoz geçirmiş, 8 hücresi oluşacak ancak sıfırdan başlayacak. Mitoz bölünme yok olan bir şeyden başlayamaz. Üçüncü seçeneğimizde birden başlamışken dördüncü öncülümüzden sıfırdan başlamış. Bu nedenle cevabımız 1 ve 3 olmalı, Adana.